Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. La conjugaison des cent verbes les plus utilisés en français, yani Fransızcada en sık kullanılan yüz fiilin çekimleri. Daha önce bir seri yapmıştık. Fransızcada en sık kullanılan yüz fiili çıkartmıştık. Fiillerin prepozisyonlarına bakmıştık, yani edatlarına, kullanılma mantıklarına bakmıştık. Şimdi o listedeki yüz fiilin tek tek karşınıza en sık çıkacak, en çok çıkacak zamanlarda çekimlerini çalışıyoruz. O videoyu da izlemeniz faydalı olacaktır. Kartını da ekliyorum. Bu videoda serinin yirmi altıncı videosunda laisser fiilini çalışıyoruz. Yani bırakmak fiilini. Fiili présent, le passé composé, l'imparfait, le plus que parfait, le futur simple, l'impératif présent, subjonctif présent ve conditionnel présent'da çekeceğiz. Telaffuzlarına bakacağız. Buradaki zamanların ve kiplerin de Türkçe karşılıklarını bir sonraki sayfada size anlatacağım. Haydi başlayalım. La conjugaison et la prononciation des verbes. Fiillerin çekimleri ve telaffuzları. Laisser fiilini çalışıyoruz diye söylemiştim. Türkçe'ye bırakmak karşılığını veriyor. Fiili önce présent'da çekeceğiz. Présent de l'indicatif diye de karşınıza çıkabilir. Tamamen aynı. Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veriyor. Passé composé, dili geçmiş zaman. Imparfait, geçmişte süren zaman. Bu da karşınıza farklı yerlerde şimdiki zamanın hikayesi başlığıyla çıkabilir. Karıştırmayın, yine tamamen aynı. Plus que parfait, mişli geçmiş zaman. Futur simple, gelecek zaman. Impératif présent, emir kipi. Subjonctif présent, dilek istek kipi. Conditionnel présent, koşul şart kipi. Öncelikle kipler zaman değildir ama video serisinde ben présent çekimlerine yer verdim. Passé geçmiş zaman çekimleri de var. Daha sonra burada geçen zamanları anlattığım, detaylı bir şekilde işlediğim örnek cümleler ve cümle tercümeleriyle pekiştirdiğim videolar kanalımda var. O videoları da izleyerek çalışabilirsiniz. Fiilin présent çekimiyle başlayalım. Présent Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veriyor. Je laisse, tu laisses, il laisse, elle laisse, nous laissons, vous laissez, ils laissent, Elle laisse şeklinde okuyoruz. Bir defa daha okuyalım. Je laisse, tu laisses, il laisse, elle laisse, nous laissons, vous laissez, ils laissent, elles laissent. Türkçe'ye verdiği karşılığı da je şahıs zamiri üzerinden yazalım. Je laisse, ben bırakıyorum. Ya da geniş zaman gibi düşünürsek bırakırım karşılığını Türkçe'ye veriyor. Gelelim passé composé değili geçmiş zaman çekimine. J'ai laissé, tu as laissé, il a laissé, elle a laissé, nous avons laissé, vous avez laissé, ils ont laissé, elles ont laissé. Hemen bir defa daha okuyalım. J'ai laissé, tu as laissé, il a laissé, elle a laissé, nous avons laissé. Bakın burada liaison var. Vous avez laissé, burada liaison var. Ils ont laissé, burada liaison var. Elles ont laissé, burada liaison var. Hemen şuraya la liaison diye yazalım. Liaison'un Türkçesi ulama, yani iki sesin birleştirilmesi. Başka fiili passé composé'de çekerken avoir'ın présent çekiminden yararlanıyoruz. Présent ya da présent de l'indicatif diyebiliriz. Indicatif yazalım. Yanına da hemen fiilin participe passé'sini getiriyoruz. Onu da yazalım. Le participe passé. Fiillerin participe passé'lerini ezberlemeniz gerekiyor. Türkçe'ye verdiği karşılığı şuradan yazalım. Je laissé, ben bıraktım. Hemen yanında imparfait çekimi var. Yani geçmişte süren zaman. Je laissais, tu laissais, il laissait, elle laissait, nous laissions, vous laissiez, ils laissaient, elles laissaient şeklinde okuyoruz. Hemen bir defa daha okuyalım. Je laissais, tu laissais, il laissait, elle laissait, nous laissions, vous laissiez, ils laissaient, elles laissaient. Türkçe'ye verdiği karşılığı yazalım. Je laissais, ben bırakıyordum. Ya da geçmişteki tekrarı anlatıyor diye düşünürsek ben bırakırdım karşılığını verir. Burada hemen bir şeyi ekleyelim. Bakın bu imparfait çekim eklerini Türkçe olarak ezberleyin. Ais, ais, ait, ions, iez, ient, ient diye bunları farklı bir yerde kullanacağız. Şimdi plus-que-parfait yani mişli geçmiş zaman çekimine bakalım. J'avais laissé, tu avais laissé, il avait laissé, elle avait laissé, nous avions laissé, vous aviez laissé, ils avaient laissé, elles avaient laissé.
Hemen bir defa daha okuyalım. J'avais laissé, tu avais laissé, il avait laissé, elle avait laissé, nous avions laissé. Bakın burada liaison var. Vous aviez laissé, burada liaison var. Ils avaient laissé, burada liaison var. Elles avaient laissé, yine burada liaison var. Şuraya yine yazalım la liaison diye. Liaison'un Türkçesi de ulama, yani okunuşu daha güzel olsun diye iki sesi birleştiriyoruz. Başka ne ekleyebiliriz? Bakın plus-que-parfait'i oluştururken yine avoir'dan faydalandık. Avoir. Ama bu sefer imparfait'de çektik. Avoir'ın imparfait çekimini yardımcı fiil olarak kullanıyoruz. Le verbe auxiliaire deniyor. Hemen yanında yine fiilin participe passé'si var. Le participe passé. Eğer ki passé composé ve plus-que-parfait'i çok iyi bilmiyorsanız. Önce kanalımdaki passé composé konusunu anlattığım videoyu seyredin, çalışın. Daha sonra da plus-que-parfait mişli geçmiş zaman konusunu anlattığım videoyu izleyin, çalışın. İkisinin mantığı birbirine çok benziyor. Kuruluşları neredeyse aynı. Akor, uyum konusu aynı. Hangi fiil için être, hangi fiil için avoir'ı kullanacağız, onlar da tamamen aynı. Şimdi fiilin plus-que-parfait çekimi Türkçe'ye hangi karşılığı verir? Yine je şahıs zamiri üzerinden yazalım. J'avais laissé, ben bırakmıştım. Geldik fiilin futur simple çekimine. Yani basit, düz, gelecek zaman. Je laisserai, tu laisseras, il laissera, elle laissera, nous laisserons, vous laisserez, ils laisseront, elles laisseront. Şimdi bir defa daha okuyalım. Je laisserai, tu laisseras, il laissera, elle laissera, nous laisserons, vous laisserez, ils laisseront, elles laisseront. Türkçe'ye verdiği karşılığı yine je şahıs zamiri üzerinden yazalım. Je laisserai, ben bırakacağım. Hemen yanında fiilin impératif présent çekimi var. Yani emir kipinin présent çekimi. Laisse, laissons, laisser. Türkçe'ye verdiği karşılıkları yazalım. Laisse, bırak. Laissons, bırakalım.
Laisser bırakın ya da bırakınız. Tam burada şöyle bir ekleme yapalım. Emir kipi çekimlerini tu yani sen, nous yani biz ve vous yani siz şahıs zamirlerine yönelik oluşturabiliriz. Diğer şahıs zamirlerine emir kipiyle cümle kuramayız. Yani o bıraksın dersek emir kipi cümlesi olmaz, istek dilek kipi cümlesi olur. Ayrıca emir cümlelerinde şahıs zamiri olmaz. Yani tu laisse diyemeyiz. Şahıs zamiri koyamayız. Şahıs zamiri koyarsak présent'da çekilmiş deklaratif bir cümle olur. Geldik subjonctif présent çekimine, yani istek dilek kipinin şimdiki zaman, geniş zaman çekimine. Que je laisse, que tu laisses, qu'il laisse, qu'elle laisse, que nous laissions, que vous laissiez, qu'il laisse, qu'elle laisse. Dikkat ederseniz subjonctif çekimlerinin başında que var. Ayrıca şahıs zamiri de var. Bunun yanı sıra subjonctifle bütün şahıs zamirlerine cümle kurabiliriz. Şimdi Türkçe'ye verdiği karşılığı yine je şahıs zamiri çekimi üzerinden yazalım. Que je laisse, ben bırakayım. Yanında conditionnel présent çekimi var. Yani koşul şart kipinin şimdiki zaman, geniş zaman çekimi şu şekilde gidiyor. Je laisserai, tu laisserais, il laisserait, elle laisserait. Bakın ses hep aynı gitti. Nous laisserions, vous laisseriez, il laisserait, elle laisserait. Şimdi burada birazcık duralım. Önce Türkçe'ye verdiği karşılığı bir yazalım. Je laisserai, ben bırakırım. Conditionnel présent'ı nerede kullanıyoruz? Birincisi politesse, yani bir şeyi nazikçe söylemek ve sormak için kullanıyoruz. Sonra si cümlelerinde kullanıyoruz, yani eğer diye başlayan cümlelerde. Sonra bakın ben ne demiştim? Imparfait çekim eklerini Türkçe olarak ezberleyin demiştim. Bir önceki sayfada geçti. Ais, ais, ait, ions, iez, ient, ient bunlar imparfait'nin çekim ekleri.
Peki bunları neyle birleştirdik? Aslında çok kolay. Fiilin futur simple çekiminden bir kök bulup onunla birleştirdik. Bakın şimdi futur simple'deki je çekimini alalım. Je laisserai. Şimdi je'yi atalım buradan. Sonra şu kısmı da atalım. Şurası bizim fiil çekim kökümüz olsun. Sonra je şahıs zamiri için bunu bir yazalım. Sonra da imparfait'den bulduğumuz çekim ekini ekleyelim. Gördüğünüz gibi conditionnel présent çekimlerini oluşturmak çok kolay. Hatta tu şahıs zamiri için de aynısını bir yazalım. Bakın futur simple'den bulduğumuz fiil kökünü yazıyoruz. Sonuna da imparfait çekim ekini ekliyoruz. Ve la fin de la vidéo, laisser fiilini yani bırakmak fiilini çalıştığımız, fiilin çekimlerini ve bu çekimlerin telaffuzlarını incelediğimiz videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.